Bak Osman dediğini yapacağım, önden rushlayacağım, izle. Helal. Var bir tane.
Yok, fıçı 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 fıçı.
İki tane var. Kanka tüm bombaları yedim amına koyayım.
Site. Yemedi kanka site.
Bekleme de Eşref dayı.
Kanka side.
Aldım.
Helal.
Kuruyorum açık.
Sağ helal.
Aldım.
Koru kanka kuruyorum.
Mid.
Bomba kuruldu.
Ha, mit.
Kısa.
Kısa kısa kısa. Helal lan.
Gladio kazandı.
İzlemedim ama olsun.
Mid.
B B B B B.
Bombayı kur ve patlat.
2B. 1 öldü 1B.
Tam yok. Geldi. Öldü.
Ha.
Vuruyorum.
Kur.
Osman maviye git istiyorsun.
Bomba kuruldu.
Lan ne duruyorsun orada? Kaç.
Helal.
Bunlara baksana.
Geliyor. Kırık.
İki kişi.
Öldü.
Bravo.
Geldi ya. Mavi önü.
M90 şöyle çekeceksin.
Ananı sikeyim. M90 çaç aç.
Amına koyayım mal gibi mermi değiştirmedim ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Neyse ent beyler ya olur. M90 çaç.
Gel.
Bombayı kur ve patlat.
Ağzın rush. Uç.
Yakına bomba atın da.
Tamam. Yemedi.
7. 7 7.
Fıçı.
Kanka göremiyorum.
İki kişi.
Öldü gel.
Bravo. Kısaya dikkat et kısa.
Geldi.
Alt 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 geldi.
Üç
Öldü.
Helal.
kişi.
Kısa.
Öldü.
Kasap.
Helal.
Arka bak.
Hamza.
Seri
Allah.
Öldü.
katil.
Helal.
Helal lan sana.
Gladio kazandı.
Helal lan.
Beyler yanıyor mu?
Yine A, yine A.
Bombayı kur ve patlat.
B zannedecekler.
Sanmıyorum ama olsun. Kısadan girsem ne olur?
Gir. Yemedi.
Rampada.
Kısa kısa canaz. Kısanın önündeki kutuda.
Bir de kanka A plant canı çok az Hamza.
Aa kanka ne ya? Sol sol sol.
Alt da var.
Mid, mid taraf kendi base. Kendi base.
Alt.
Helal.
Helal.
Oğlum bizim AFK ya. Alt arka uzun. Öldü helal.
Helal Seko.
Ha, bomba gelecek kesin de.
Biri uzun. Uzun uzun.
Çukur. Çukur.
Biri kısa biri uzun.
Vur lan bizimki ne yapıyor? AFK mı?
Bizim AFK
Bizimki
AFK AFK.
ya. Amını sikeyim. Hacı neredesin amına koyayım?
Lan artı sıfır kar. Helal. Çek Groza'yı.
Bir dakika var. Aa geldi bizimki geldi.
Geldi bizimki dur.
Uzun kanka uzun.
Altında yok uzunda.
Kur kanka.
Geldi. Geldi geldi.
Gel. Geldi kanka al onu. Barajımı. Helal lan.
Gladio kazandı.
Helal lan. Hızır gibi yetiştin lan son anda.
Helal.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye gidelim bence.
Bence de.
Gidelim.
Ben uzakta oldum da hadi bak.
Sis attılar be.
Sıçtık.
Var.
Bekleme bekleme gir kanka hep beraber.
Havuz. Aldım.
Helal.
Helal.
Kırık.
Biri attım mı ikili bomba?
Amına koyayım nasıl kaçtım?
Yemedi yakın.
Bomba kuruldu.
Tünel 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 tünel.
Helal.
Tünel KNT kanka. Seko.
Tamam. Öldü tünel.
Bravo sana helal. Kırık aldım.
Kırık kırık.
Aldım kırık.
Aldım aldım.
Helal.
Helal lan size.
Gladio kazandı.
İşte bu kadar.
Bombayı kur ve patlat.
Nereye?
B mi yapsak lan?
Kanka bir daha B bence.
B B B B.
Bunlar şimdi A gidecek sancaklar.
B B B B.
Alt tünel var, alt tünel var, alt tünel var.
Alt alt alt.
Öldü.
Helal.
Helal size.
Bir veya iki B var.
Bomba. Ah.
Groza sıkıyor mu ya?
Aa kendi base ya.
Ya ah diye kaldım ama.
Canı bir.
Ben maç bitsin de MPT alayım kanka. Groza çok sekiyor.
Rozo'yu hep koşarak oynayacak kanka.
Avuk da iyi kanka istiyorsun.
Gir kanka verdik zaten gir gir.
Alsana kanka.
Kanka sana kanka. Helal lan. Çocuk uzun girecek
Ne yapayım ya Allah'ım.
Uzun gireceğiz zannetti. Q7'ye laf yok lan. Ben Beşiktaşlıyım.
Adamın ismi gözükmüyor ki bende amına koyayım.
Ne bu? Futbolda da salaktı.
Oğlum bu adamla ben şey oynuyordum la.
Arada ismi gözükmüyor la.
Patron avında karşıma geldiydi bu Quaresma. Ama bu muydu bilmiyorum.
Zula kazandı.
Çok bu aracıma var.
Kanka Q7 şey değil mi amına?
Bombayı kur ve patlat.
Ronaldo değil mi?
Uuu.
Bu nasıl bir mantık am?
Uludum amına koyayım, uludum ya.
Geç attım. Sattım. Üst üste bir patlamıyor ki amına.
Lan vurun lan. Kardeş canı birdi la.
Helal. Öyle.
Helal.
Uzun bir tane de.
Ninja olabilir.
Kısa.
Aldım kısa.
Helal.
Emir helal.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Nere? Helal lan.
Belki bizim büyük ihtimalle.
A, mid de öldü.
Kısa şeyde kutuda bu.
<laughs>
<laughs> Kısa kısa can az. Geldi.
Üç kişi.
Helal lan sana, bravo.
Gladio kazandı.
Helal. K B yapacağız zannedecekler bak hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Kardeş midden oynayak.
Tam midden yo yo kısa oynayın bir.
Gidelim midden.
Gel lan kısa oynayak Emir.
Gel lan.
Uzun var uzun var. Yardım. Öldü.
Lan Osman vursana.
Yemedi site. La site var nasıl yemedi?
Varil varil.
Hayır. Hamza bas.
İki kişi.
Öldü gel.
Helal.
Kur kısa bakıyorum.
Açık kurdum.
Kısa.
Helal.
Helal.
Bu da kısa. Herhalde.
Kısa gelir bu.
Bomba kuruldu.
Kısa galiba.
Kısa.
Gördü beni.
Tamam kaç oradan ben vururum.
Lan ne duruyorsun orada?
Vurdum bir tane Groza.
Kaç Osman.
<laughs>
Vuramadım kanka kaç. Alın onu alın.
Tamam Seko alır. Osman'a güvenmiyorum da Seko alır.
Allah'tan bombayı kurduk. Helal.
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 Gladio kazandı.
Savunmada ananı
Bombayı kur ve patlat.
Bir kere daha böyle olduydu la, ben taktik veriyordum. B'ye basarsak alırız falan diyordum.
4-5'ti var. O anı çok iyi hatırlıyorum.
He.
Neyse beyler. Ya bir yakın yakın helal la.
Oy helal. Aa bir tane daha var.
İki kişi.
Helal. Yakın sol. Al.
Ha geldi geldi geldi. Arka arka arka.
Kanka site site site. Site var.
Helal.
Bir tane daha var orada.
Abdülhey site'da.
Side side side. A side. B'ye dön ya. Ya dur bizimkine bakıyorum ben.
Oynuyorum.
A plante. Helal öldü.
Öldü.
Helal hacı.
Öldü kanka.
Kanka kısa kısa kısa.
Kısa.
Kısa kısa. Seko dönersin.
Ha, site gidiyor. B koş B koş site gidiyor.
Hı?
B'ye dönersin kanka.
Mid'den yardır kanka. Ama kısa yok yok deme, bu salak kanka, bu ses de kasmıyor herhalde.
B'ye gidersin kanka.
Hala sıkıyor ama.
Helal lan.
Hala uzuna bomba atıyorum.
Bu mid gelir.
Evet.
<laughs> A'ya koşsan çok ikonik olur.
Geldi. Mid'e doğru geliyor. 35 saniye kanka.
Ne yapsam ya?
5 saniye kaldı ama sen bilirsin.
Kanka ben gidiyorum amına koyayım dur ya.
Bence B'ye git. Kanka 30 saniye kaldı.
<laughs> Kanka B'ye gitseydin ya.
Olsun dur dur.
5 saniye kaldı ama sen bilirsin kanka.
Adamla kovalamacı oynuyordu.
Canı az mıydı la bunun?
Yok la.
Bomba kuruldu.
Kısa geliyor. Kısa geldi. Uzun da gelebilir.
Dur burada.
Uzun.
Uzun.
Yo burada. Helal lan sana.
Helal lan.
Gladio kazandı.
Yo burada.
Yok burada.
<laughs> Lan Seko.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye gidelim Seko gel.
Kanka Quaresma uzun gidiyor.
B'ye gidelim mi kanka?
Planlarım takır takır işliyor.
Mid bakma. Ronaldo.
Bakacağım mı?
Ronaldo.
He Quaresma değil miymiş bu?
Tamam mid bende mid bende.
Tamam tamam.
Ronaldo. Uuu.
Mid bende.
O Quaresma da yanlış söyledin isim bana.
Yok yok bilerek öyle dedim.
Tünel Seko.
Yani.
Kısa bomba attık. Bomba attım yemedi.
Gelirse söyle.
Girdi.
Tünel çıkarsa söyle.
Girdi girdi. Kapı tarafı.
Aldım onu, vurdum.
Helal beyler. Ha böyle anlaşın B'de ya.
Bir daha var.
Bir daha söyle çıkar. Mid bende.
Tünel sağ tarafta.
Mid. Kapıdan çıktı hacı.
Attı buraya.
Evet, 44.
Neyse ben kısayım.
Kısa var. Bu kısadaydı.
Helal.
Birini kısada vurdu herhalde.
Bu şey tünel tünel.
Ha.
Bu tünel.
Quaresma'ymış kısa.
Tüneldeymiş lan.
Bu adamla yarım
İki kişi.
Helal.
Gladio kazandı.
saattir birbirimize sıkıyoruz da.
Ha, rakipte iki tane o karakterden varmış la. Ben de diyorum bizimkini kısada vurdu ama.
Bomba bölgelerini koru.
Heh.
Mitbah'la Ronaldo.
Git lan o aracıma.
<laughs>
Uzun uzun uzun.
Yani şimdi Emir de Ronaldo gibi bir adam olduğu için.
Var var, tünel var.
Helal la Quaresma.
Oy! Sonra diyorlar Serkan'ı niye Osman'dan çok seviyorsun.
Oğlum sıkıştım lan aya. Ha tamam.
Kanka A uzun 3. İkisi daha uzun.
Helal.
Biri daha var, biri daha var. Ya uzun uzun uzun.
Sakin beyler, arkalıyorum.
At kanka.
Atla lan, atla lan tünele.
Tünel.
Ha atladı kanka. Bay bay.
Giriyor mu?
Ölme.
Yedi.
Nerede adam?
Çukurda çukurda.
Nerede kanka? Tam info ver, vuracağım.
Çukurda.
Alacağım. Sakin. Pikleme.
Helal.
Gladio kazandı.
<clears throat>
Pikleme kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Salata yaptım.
Bizim takımın kibarlığı çok iyi ya. Ronaldo mitbahla.
<laughs> La Messi. Aha. Tünel ses.
Uzun. Uzun bir öyle.
Helal.
Uzun öldüm. Kaçtı, double door geliyor.
Mid. Helal lan sana.
Geliyor geliyor, uzun geliyor.
Hayatımı kurtardın.
Uzun geliyor. Kısa yok.
Kısa var. Uzun. Atladı.
Pitte.
Kısadan var. Oğlum kısadan var. Bizim Quaresma yanıltıyor beni midden gelip ya.
Bana sıkan kim amına koyayım?
Osman. Aman. Serkan.
Al tünel canı bir.
Kaan girdi girdi daha girdi. Emir uzuna git.
Bomba kuruldu.
Aldın Serkan.
B'de adam.
Biri B'de. Biri A'da, biri B'de. Onu alırsan Emir.
A'dakini vurursak bizde maç.
A'dakini vur. Sonra bombayı durdur. Sıçtık.
Aa, vuramadım ki. Oğlum hiç göstermiyor ki amına koyayım. Alırsınız la.
Ne yapar?
Seko bomba varsa tamam. Aldı Seko.
Eyvah eyvah.
Kanka çabuk oyna çabuk oyna. Saniyen çok az çabuk oyna.
Helal.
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 Tut lan tut lan.
Durdurdu bizimki. Helal.
Oh.
Helal beyler.
Eline sağlık kanks.
Helal.
Sana biraz sövdük ama olsun.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bu ne yapıyor lan?
Oy.
Maçı kazandın.
6 asist. 6 asist.
Oy. Alex de Souza mısın be? <laughs> Lan Q7 Ronaldo değil miydi am?
Guti.
İyi lan.
Camla.
Ney?
Aa.
Bu şimdi Guti'yi de bilmez ama.
Oo beyler usta oldum.
Lan. Guti Messi değil miydi lan?
Beyler usta oldum şükür.
Helal lan, ben de %49 oldum.
Helal lan.
Siz hala 100 kupasınız lan, bu ne diye?
Oh yeah.
Neyse. Evet arkadaşlar usta olduğumuza göre kapat.